Kadınların daha fazla okumasıyla, kitap okumaya teşvik amacıyla Osmangazi Belediyesi KADIN YAZARIYLA BULUŞUYOR projesini hayata geçirdi. Gazeteci yazar Tuluhan Tekelioğlu, Osman Gazili kitapseverlerle buluştu. Osmangazi Belediyesi'nin ücretsiz olarak ilçedeki kadınlara dağıttığı Yapabilirsin adlı eseri ve aynı addaki belgeseli üzerine konuşan Tekelioğlu, kadın varsa imkansız yoktur dedi.
Yeter ki içimizdeki olan o gücü, ki o güç bizim atalarımızdan, Anadolu, Anadolu'yu yaratan kadınlardan geliyor. altı bin iki yüz seksen dördü uygulatmak için elimizden geleni yapmalıyız. Yoksa bu ülkenin kaderi kadınların ölümüyle yazılmamalı.
Osmangazi Belediye Başkan Yardımcısı Mutlu Esendemir, söyleşi sonunda gazeteci yazar Tuluhan Tekelioğlu'na katılımlarından dolayı teşekkür etti ve çiçek takdim etti.
Evet, çekiyorum.